Fırat Nehri'nde dört melek neden zincire vurulmuş? Vahiy kitabına göre binlerce yıldır orada dört güçlü varlık bağlı tutuluyor. Tek bir sebepten dolayı alıkonulmuşlardı. Güçleri o kadar muazzam ki belirlenen zamandan önce serbest bırakılırlarsa insanlık buna dayanamazdı. Onları zincire vuran Tanrı'nın ta kendisiydi. Zayıflıktan değil, yargı zamanları henüz gelmediği için. Vahiy 9 bu meleklerin belirli bir yıl, bir ay, bir gün ve bir saat için hazırlandıklarını söyler. Görevleri yazılmıştır ve zamanı geldiğinde yeryüzünde yargıyı gerçekleştirmek üzere serbest bırakılacaklardır. Ancak tek başlarına gelmeyecekler. 200 milyon doğaüstü atlıdan oluşan bir orduyla birlikte gelecekler. Fırat sadece bir nehir değil, aynı zamanda bir kehanet hapishanesidir. Ve bu dört melek sonun en karanlık bölümünün kilidini açacak anahtarlardır. Buna inanıyorsan yoruma amin yaz ve bu videoyu paylaş.